Evet. Yemek istiyor. Bir tane şunlardan vereyim.
Olur.
<laughs> Yedi. Hadi bir tane de şunlardan verelim. Bakalım nasıl yiyecek. Daisy. Yiyecek. Bir tanesi yiyecek. Yiyecek yapacak. Ama bir sürü verelim ki. Hiç vermek zorunda kalmayayım. Yalaya yalaya. Parmağımı yutacaktı neredeyse. Daisy daha çok var.
Bence yeter bu kadar.
Daisy.
Sen de ellerini yıka.
Ay.
Sen de ellerini yıka. Hadi.
Sanıyor. Daisy. Daisy'yi çağır.
Daisy, buraya gel.
Daisy. Buraya gel. Daisy. Buraya gel. Daisy. Buraya gel. Daisy. Buraya gel. Daisy buraya gel. Tamam mı?
Alkışlar. Bravo. Süpersiniz Mira.
Tamam hala.
Tamam, çektim.